Türkiye, Asya ve Avrupa arasında bir köprü gibidir. Aynı zamanda farklı iklim kuşakları da bir arada görülür. Bu nedenle geniş bir faunaya sahiptir. Türkiye'de 160 memeli, 466 kuş, 120 sürüngen, 22 kurbağa, 127 tatlı su balığı, 384 deniz balığı olmak üzere toplam 1279 civarında omurgalı hayvan türü yaşamaktadır. Bu videomuzdaki konumuz ise Türkiye'de yaşayan 10 yırtıcı hayvanı derledik. Bize destek vermek için videoya beğeni atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. 10 numara Altın Çakal. Adından da anlaşılabileceği üzere altın renginde alımlı ve güzel bir renge sahiptir. Ancak renkleri bölgesel olarak değişim gösterebilir. Doğada yaşayan en iyi koşuculardan olarak bilinir. Hafif vücudu, uzun ve güçlü bacakları vardır. Bu nedenle uzun mesafelerde avlarını rahatlıkla avlayabilir. Yaşayan kurt popülasyonunun azalması nedeniyle bu aralar oldukça çoğalmıştır altın çakallar. 9 numara Kurt. Türk mitolojisinde oldukça büyük yerleri olan kurtlar Türkiye'nin dağlık bölgelerinde çokça gözükürler. Küçük sürüler halinde bulunurlar. Avlanırken sürü hep beraber hareket eder. Avın etrafını çevreleyen tuzağa düşürürler. Sürü içerisindeki hiyerarşiyi hiçbir şey bozamaz. Kurt sürüleri anne, baba ve yavrular olarak sürüyü oluştururlar. Ülkemizde kurtlar Güneydoğu Anadolu, Trakya dışındaki diğer bölgelerimizde hemen hemen yaşamaktadır. Avlanma ve doğal popülasyonun insanlar tarafından tahrip edilmesiyle sayılarında oldukça düşüş yaşanmıştır. Vahşi bir hayvan olması nedeniyle çiftçiler ve hayvan yetiştiricileri tarafından da öldürülmektedir.
8 numara Bozayı. Türkiye'de yaşayan en büyük yırtıcılardan olan bozayı yaklaşık 800 kilograma kadar ulaşabilmektedir. Türkiye'de özellikle Doğu Karadeniz'de oldukça fazla bulunmaktadırlar. Bu nedenle ülkemizde çokça ayı saldırısı kayda geçmiştir. 3 metreye kadar uzayabilen bu ayılar çok hızlı koşabilmektedirler. Neredeyse normal bir at kadar hızlı koştukları görülmüştür. Sadece açken tehlikeli olan bu ayılar normal bir günde insanlara zararı yoktur. 7 numara Akdeniz foku. Listemize aldığımız en sevimli yırtıcımızdır. Akdeniz fokunun en önemli yaşam alanı Akdeniz sahilidir. Boyları 3 metre, kiloları da 300 kilograma kadar çıkabilmektedir. Erkeklerin vücudu kısa ve sert kıllarla kaplıdır. Suda olduklarında en belirgin özellikleri koca kafaları ve uzun bıyıkları ile kömür gibi siyah gözleridir. Hepçillerdir. Hem et hem de ot yiyebilirler. Nesli tükenme tehlikesindedir. Ege bölgesinde kayıtlara geçirilmiş 4 tane yaşayan fok vardır. 6 numara Balinalar. Anadolu'nun etrafındaki sularda az da olsa 10 tür balina gözlenmektedir. Uzun balina, kaşalot, küveyir balinası, siyah yunus, yalancı katil balina, gramapus, afalina, çizgili yunus, tırtak ve mutur denizlerimizdeki balinalardır. Ağırlıkları 5,5 tona kadar çıkabilir. Uzunlukları ise 6 ila 16 metre arasında değişmektedirler. Ve bir balina ortalama 50 yıl yaşayabilmektedir.
5 numara Köpek balığı. Dünyada bilinen yaklaşık 350 köpek balığı türü vardır. Ülkemiz sularında bunların sadece 34 türünün var olduğu gözlenmiştir. Suda kesinlikle karşılaşmak istemeyeceğiniz bu hayvanlar bilindiğinin tersine insanlara pek de saldırmazlar. Suda maksimum hızları 50 kilometreye kadar ulaşabilmektedir. Köpek balıkları ortalama 30 yıl kadar yaşamlarını sürdürebilirler. 4 numara Anadolu yaban koyunu. Nesilleri tükenmek üzere olan bu koyun çekici duruşu ile avcıların gözdesi olduğu için çokça avlanmıştır. Anadolu'daki endemik türlerden bir tanesidir. Tüm dünya üzerinde sadece Türkiye'de yaşamaktadırlar. Kısa tüyleri, kısa bacakları, kısa kuyruğu ve uzun ince arka bacaklarıyla koyundan çok geyiğe benzerler. Boynuzları sayesinde birinci derecede tehlikeli hayvanlar arasındadır. 3 numara Karakulak. Vahşi kedilerden olan karakulak normal bir kediden 4-5 kat daha büyüktür. Oldukça az rastlanan bu hayvanlar gece avcıları oldukları için geceleyin avlanmaya çıkarlar. Dış görünüşü bakımından vaşağa çok benzediği için step vaşağı, mısır vaşağı olarak da adlandırılmış olsalar da moleküler DNA çalışmaları ile farklı bir tür oldukları ortaya çıkmıştır. 2 numara Çizgili sırtlan. Çizgili sırtlanlar özellikle Güneydoğu Anadolu bölgemizde gözükürler. Çok güçlü bacakları ve çok güçlü çeneleri vardır. Afrika sırtlanları gibi çizgili sırtlanlar da leşçillerdir. Ancak bilinçsiz avlanma nedeniyle çizgili sırtlanlarımızda nesilleri tükenme noktasına gelmiştir. Doğada 12 yıla kadar yaşadıkları bilinmektedir. Ortalama 55 kilogram ve 80 santim boya ulaşmaktadır.
1 numara Anadolu Parsı. Orta Doğu ve Batı Asya'da yaşayan İran parsının alt türüdür. Fakat bu hayvanımızın neslinin tükendiği düşünülüyor. Anadolu parsı Doğu Akdeniz ve Doğu Anadolu bölgelerinde daha çok ormanlık ve dağlık alanlarda yaşarmış. Doğal yaşam alanlarının kısıtlanması ve av alanlarının azalması parsları insanların yaşadığı yerlere yönlendirmiş. Ve bu nedenle insanlar vurarak ya da zehirleyerek parsların nesillerini tüketmiştir. Son çalışmalara göre şu an vahşi doğada 10 kadar yaşadığı ve aktif çoğaldığı gözlemlenmiştir.